Efendim, gelin makyajının fiyatı dudak uçuklatıyor ama telli duvaklı gelin oldukları o gün kadınların parayı korkusuzca harcadıkları anların başında geliyor. Ekibimiz de gelin hazırlığına katıldı. Bakın neler yaşandı.
Gelin makyajına istenilen parayı verir misin?
İyi yapıyorsa veririm.
Kesinlikle veririm. Hiç düşünmem bu konuda.
Benim için makyaj çok önemli. En önemlisi diyebilirim.
İyi görünmenin anahtarı.
Kadınların hayatlarındaki en özel günlerden biri. Telli, duvaklı gelin oldukları gün. Tabii o gün nasıl görünecekleri de aylar hatta yıllar öncesinden planlanıyor. Peki gelinler o hayallerindeki makyaj için bakın ne kadar ödüyor.
30 bin civarında.
Yüksek değil mi bu rakam?
Yani olabilir ama artık son dönemde 30 bin ile 100 bin arasında değişiyor.
Bence özel günlerde 100 bin olsa da verilir. Çünkü gayet değer. Tek kez evleniyoruz İnşallah.
Ben çok özel hissetmek isteyeceğim için 100 bin lira veririm.
Verilir. Tabii kime verildiği de çok önemli.
Ünlü bir makyaj artisti yapıyorsa eğer yine fiyat artabiliyor.
Birkaç sene sonra fotoğraflarıma baktığımda ne kadar kötü bir makyaj yaptırmışım demek istemem.
Ben de gelin olduğumda saç ve makyajım konusunda çok mağdur olmuştum.
Görebilir miyiz o halinizi?
Olur, göstereyim yani. Siz yorumlayın. Benim yüz yapıma hiç uygun bir makyaj değil. Saç olarak facia.
Peki nedir bu makyajın tüyoları?
Gelin makyajında en önemli detay ten makyajı. Olabildiğince aydınlık bir görüntü yakalamak.
Neden bu kadar pahalı?
Kullanılan ürünler bazen şehir dışında olabiliyor gelin. Orada yine bir fiyat farkı oluşabiliyor.
O makyajın akşama kadar kalabiliyor olması, akmıyor olması.
Makyaj artistleri kendi aslında belirliyor bu rakamları ama sektörde böyle bir talep ve arz durumu var.
Bir arkadaşımın nedimesi olarak katıldım bir düğünde. Makyajı çok kötüydü.
Saç makyaj bitti, gelinlik giyildi. Artık gelin düğüne hazır. Tüm bu hazırlığın maliyeti ise 240 bin lira tuttu.
240 bin lira bence uygun.
Tüm maliyet için çok normal.
Şu döneme göre gayet uygun bir fiyat.
Çok mutluyum, makyajımı çok beğendim.